Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün herkesin büyük küçük bayılarak yediği mısır patlatalım birlikte. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz mısır, tuz ve sıvı yağ. Böyle yarım çay bardağı kadar küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı kadar arkadaşlar sıvı yağımız var. Tencereye koyalım. Tenceremizin altını yakalım. Mısırlarımızı koyalım. Böyle bir büyük çay bardağı kadar da mısırımız var. Çok büyük de değil yani. Orta boy. Bu küçük boy arkadaşlar. Bu da orta boy bir çay bardağıyla da mısırımız var. Ve dolu dolu. Dolu dolu böyle bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Koyduk. Hiç kesmeden direkt çekeceğim arkadaşlar. Çok kısa bir sürede olduğunu siz de göreceksiniz. Şimdi mısırlarımızı yağda çeviriyoruz. Altını açıyoruz tencerenin bu aşamadan sonra artık hiç kısmayacağız. Buraya da patlattıktan sonra içine koyacağımız tabaklarımızı ayarlayalım. Tencere çünkü çok ısınacağı için patlattıktan sonra hemen tencereden çıkartmamız gerekiyor. Çünkü hemen dibini tutabilir, yanabilir, yanık kokusunu alabilir. Çok kısa sürede bu tencerenin dolusuyla mısırımız olacak arkadaşlar. Çok da lezzetli olacak. İnşallah beğenerek de yiyeceksiniz. Sürekli karıştırmanıza da gerek yok. Böyle bir iki sallamanız yeterli. Mısır yağ ve tuzu sever arkadaşlar. Bakın birazdan patlamaya başlayacak. Kapağımızı hemen böyle hazır bulunduralım kenarda ki patlamaya başladığı anda hemen kapağı kapatalım. Evet, başladı.
Buhar olmasın, siz de görün. Ben hemen ara ara hemen kapağı silmek istiyorum ki siz de rahat rahat görün. Ocağın altını hiç kısmıyoruz arkadaşlar. İlk koyduğumuz andan itibaren hep yüksek ateşte olacak. Güzel bir mısır patlatmak istiyorsak buna da dikkat edeceğiz. Çok kısık ateşte uzun süre karıştırırsanız mısırınız bu kadar güzel patlamaz arkadaşlar. Mısır patlatmanın püf noktası da yüksek ateş. İlk koyduğumuz andan itibaren yüksek ateşte. Bakın hiç kesmedim arkadaşlar. Bu videoda montaj da yok. Direkt koyduğumuz andan itibaren patlatma anına kadar direkt çektim. Artık bu aşamadan sonra tencereden atlamaz mısırlar. Alıyoruz kapağı. Gördüğünüz gibi bu tencerenin dolusunca bir mısırımız oldu. Şu anda altını kısabiliriz çünkü dipte kalanlar yanmasın. Muhteşem olmuş arkadaşlar. İnşallah yaparsınız. Beğenerek yersiniz. Videomu da beğenmişsinizdir inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz.